Düzensiz ve zorunlu göç olgusu bugün ülkelerin ve bölgelerin sorunu olmaktan çıkmış, bütün dünyanın sorunu haline gelmiştir. Göç meselesi bize bütün insanlığın kaderinin, geleceğinin ortak olduğunu gösteren bir meseledir. Göç, küreselleşen dünyada bütün insanların barış içinde yaşaması, istikrarı, kalkınması, refahı ve geleceğinin ne kadar birbiriyle bağlantılı olduğunu bir kez daha güçlü bir şekilde teyit etmiştir. Karşı karşıya olduğumuz bu ortak sorunun çözümüne katkıda bulunmak ve ortak bir gelecek, ortak bir istikbal için birlikte, dayanışma içinde, işbirliğini esas alarak samimiyetle mücadele etmek mecburiyetindeyiz. Bugün küresel ölçekte yaklaşık üç yüz milyondan fazla insan savaş, terör, şiddet, zorla yerinden edilmeler, açlık, yoksulluk, eşitsizlik, doğal afetler, iklim değişikliği, kuraklık ve daha birçok farklı mücbir sebeplerle eşini, dostunu, mülkünü, evini, yurdunu terk ederek uluslararası sınırları aşmakta, dünyanın çeşitli yerlerinde çocuklarının gelecekleri için bir yeni hayat kurmanın peşinde koşmaktadır. Milyonlarca vatansız insan, hiçbir vatandaşlık haklarından yararlanmadan, temel insani ihtiyaçlarını karşılayamadan çeşitli yerlerde sığınma aramaktadır. Milyonlarca sığınmacı, milyonlarca mülteci yeni bir hayat umuduyla vatanlarını terk edip başka ülkelerde bir hayat kurmaya sürüklenmektedir. Bu insanların çok önemli bir kısmı henüz on sekiz yaşını doldurmamıştır. Çok önemli bir kısmı savunmasız çocuklar ve kadınlardır. Bu insanlar çoğu zaman ölümü dahi göze alarak yollara düşmekte, insan ticareti yapan çetelerin kurbanı olmakta, aç bırakılmakta ve tehdit edilmektedir. Ne yazık ki zaman zaman denizlerde boğulmakta, ölmekte ya da öldürülmektedir. Aslına bakılırsa bugün sığınmacıların çok azı Avrupa'da bulunuyor. Bu insanların çok büyük bir bölümü gelişmekte olan ülkelere veya kaynak ülkeye komşu olan ülkelere sığınıyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin verilerine göre sığınmacıların yaklaşık yüzde seksen beşi gelişmekte olan ülkelere gitmektedir. Yine mültecilerin yaklaşık yüzde yetmiş üçü komşu ülkelerde misafir edilmektedir. on yıldır yoğun bir göç dalgasıyla karşı karşıya kalan Türkiye, hali hazırda en çok sığınmacıyı barındıran ülke konumundadır. Hali hazırda dört milyona yakın insan ülkemize sığınmış bulunmaktadır. Şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Türkiye olarak biz bu insanların başta insani, sosyal barınma ve eğitim olmak üzere her türlü ihtiyaçlarını tek başımıza karşılamaya çalışıyoruz. Bu insanların dertlerine derman olmaya çalışıyoruz.
Türkiye olarak insanlığın onurunu, haysiyetini, vicdanını tek başımıza da olsa koruyacağız kararlılığı içerisinde bunu ifade etmek isterim. Dünyanın neresinde olursa olsun bir mazlumun derdine deva olmak için, insan onuru için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz. Küresel göç meselesine ve göçmenlerin sorunlarına yönelik çözüm stratejileri için çaba göstermeye devam edeceğiz. Türkiye bu anlamda küresel göç meselesinin nasıl ele alınması gerektiği hususunda bütün ülkelere de örnek teşkil etmektedir. Türkiye'nin bu birikimi ve tutumu küresel göç konusundaki akademik çalışmalarda haklı olarak iyi uygulama örnekleri olarak yerini alacak, bu yaklaşımı insanlık tarihinin sayfalarına altın harflerle yazılacaktır. Öte yandan şunu vurgulamakta fayda görüyorum. iki bin on dört yılından bu yana en fazla sığınmacı nüfusuna ev sahipliği yapan ülke olarak bu yükün uluslararası toplum tarafından maalesef hakkaniyete uygun şekilde paylaşılmadığını görüyoruz. Sebep olanlar, göçe sebep olanlar, sebep oldukları sorunlara sırtını dönmektedir. Türkiye bu göçün müsebbibi olan bir ülke değildir. İnsanlar kendi ülkelerini yaşanmaz hale getirenlerin sebep oldukları yıkımlardan kaçıp yaşanabilir bir ülke olarak gördükleri Türkiye'ye gelmektedirler. Türkiye bu insanlara kucak açmaktadır. Göç meselesi Türkiye'nin sorunu olmadığı gibi bu sorunun maddi manevi külfetinin de sadece Türkiye'nin omuzlarına yıkılması çok büyük bir haksızlıktır. Bu sorunun külfetini birkaç ülkenin, bilhassa göçe kaynaklık eden ülkelere komşu olan ülkelerin sırtına yüklemeye çalışmak büyük bir insafsızlıktır. Demokrasi, insan hakları, uluslararası hukukun sözde havariliğini yapan devletlerin bugün göçmenler söz konusu olduğunda ulusal hukuk düzenleriyle uluslararası insan hakları hukuku arasında uyum aramayı bir kenara bıraktıklarına şahit oluyoruz maalesef. Bu ülkeler bırakın demokrasi ve insan haklarını, temel insani değerleri dahi rahatlıkla ayaklar altına alabiliyor, utanç verici uygulamalara imza atıyor veya bütün bunlara göz yumuyor, kulak tıkıyorlar. Burada açık olarak ülke isimleri vererek de söyleyeceğim. Çünkü çok can yakıcı bir sorun olarak insanların ölümüne şahit oluyoruz. Türkiye olarak, devlet görevlileri olarak, kurumlar olarak bu bakımdan bu sorunun gerçek boyutlarıyla anlaşılabilmesi ve çözüm üretilebilmesi için açık açık konuşmamız gerektiği kanaatindeyim. Komşumuz Yunanistan'ın yaptığı hak ve hukukun öznesi olarak görmedikleri göçmenlerin botlarını batırmaktan çekinmediklerini görüyoruz. Geri itme politikalarını devreye sokmaktan imtina etmediklerini görüyoruz.
Burada e, ombudsmanımızın, ombudsmanlığımızın yapmış olduğu bir çalışma var. Türkiye'ye geri itilen ve bu sebeple e, ölen insanların yakınlarının başvurusu üzerine yapılan bir çalışma. Bu konuyu bütün boyutlarıyla ve e, dokümenter olarak e, bir rapor haline getirdiler. O raporun biraz kısa bir özetini e, İngilizce olarak da sizlere takdim ettik. Savunmasız insanlara silah doğrultulduğunu, açlığa, soğuğa, ölüme terk edildiğini görüyoruz. Avrupa Birliği'nin de insanlık dışı muamelelere doğrusu gözlerini kapattığını, hatta zaman zaman aleni ve üstü örtülü bir şekilde bunları desteklediğini maalesef görüyoruz. Vicdan sahibi insanların son yıllarda Akdeniz'de olan bitene şöyle bir göz atması yeterli olacaktır. Avrupa'da son yıllarda karşı karşıya olduğumuz geri itme hadiseleri maalesef yaygın bir uygulama haline gelmiş durumdadır. Ege Denizi'nde iki bin yirmi yılından bu yana yaklaşık kırk bin düzensiz göçmen geri itmelerden dolayı Türkiye tarafından kurtarılmıştır denizde, Ege Denizi'nde. Bugün batılı devletlerin insan haklarından bahsetmeden evvel Akdeniz'de geri itmeler sonucu donan, boğulan göçmenlere ve göçmenlerin sahillere vuran cansız bedenlerine bakarak insan ve hak kelimelerini kullanmaktan hicap duymaları, utanmaları gerekir. Avrupa'nın, Yunanistan'ın göçmenlere yönelik bu insanlık dışı saldırılarına göz yumması, hatta Frontex gibi mekanizmalarla bu tarz uygulamaları desteklemesi bir ihmalkarlık olarak görülmemelidir. Bugün göçle ilgili tartışmalar gittikçe gündemde yerini daha fazla almaya başlıyor. on yıl önce böyle değildi. Gittik, gittikçe artan e, ve sayıca da çoğalan bir göç dalgasıyla karşı karşıyayız. Ancak bunun sona ereceğini de düşünmüyorum. Bir veri üzerinden bunu ifade etmek isterim. Ee, dünyada çok ciddi bir demografik hareketlenme var. Ciddi bir demografik değişim var. Çok kısa bir sayısal veri paylaşmak istiyorum. bin yedi yüz elli ile bin dokuz yüz elli yılları arasında, yani iki yüz yıl gibi bir süre içerisinde dünya nüfusunun yüzde yirmisi Avrupa'da yaşıyor. Yüzde dokuz ile on iki arası bir nüfus Afrika'da yaşıyor. bin dokuz yüz elliye kadar. Yüzde elli beş ile elli arası bir nüfus da Asya'da yaşıyor. bin dokuz yüz elliden günümüze geldiğimizde dünya nüfusunun yüzde onu Avrupa'da yaşıyor. Yani yüzde yirmiden yüzde ona düşüyor Avrupa'da yaşayan dünya nüfusunun oranı. Afrika yüzde on altılar, on yediler civarında. Asya yine yüzde elli elli beş arası. Şimdi önümüzdeki elli yıl için yapılan proje, nüfus projeksiyonlarında dünya nüfusunun yüzde beşinin Avrupa'da yaşayacağı, Yani bin dokuz yüz ellideki yüzde yirmiden yüzde beşe doğru düşüyor dünya nüfusunun Avrupa'da yaşama oranı. Afrika'da ise yüzde kırk beşe yakın bir dünya nüfusunun yaşayacağı, Asya'da yine aynı şekilde yüzde kırk beş ile elli civarında bir nüfusun olacağı, e, ifade ediliyor bu projeksiyonlarda. Yani ortaya çıkan bu demografik değişimin bir takım sonuçları olacak tabii ki. İnsan nüfusunun hareketliliği daha çok, e, zengin, dünyanın zengin kesimlerine, taraflarına, coğrafyalarına doğru bir eğilim içerisinde. Onun için bugün göçle ilgili tartıştığımız bu konuların bütün hepsi sadece büyük bir kitabın sadece bir giriş kısmından ibarettir kanaatimce. Önümüzdeki yirmi beş yıl, elli yıl sonra göçle ilgili çok daha büyük sorunlarla dünyanın karşı karşıya kalacağını düşünüyorum.